Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. PUBG Mobile rank kasıyoruz. 15. bölümüne hoş geldiniz. Bu maçı Erangel'da oynadık. Duo Man Squad oynadık. Kuzenimle beraber takımlara karşı yargı dağıttık. Güzel maç oldu. Benim çok hoşuma gitti editlerken. Umarım video hoşunuza gider. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepsi tamamen ücretsiz. Seviliyorsunuz canlar. İyi seyirler.
O ne la?
Gel gelen olur.
Tümünü açsana abi. Ne diyor la bunlar?
Dedi.
Olur olur.
Lan botlar. Ne oluyor botlar? Ne oluyor? Hayırdır lan botlar?
Bebecik lan hep. Oo.
Botlar.
Kapat.
Oğlum bu ses ne?
Kapat kapat. Onu adam ölür lan.
Kuzen gelen olur bu sefer.
Olur.
Örümcek örümcek.
Bir tane böcek buldum. Burada var. Burada var örümcek önümde gel.
Tabii efendim.
Dur kuzen şöyle açılıyor. Gelen giden var mı bak. Kuzen kimse yok. Allah Allah.
Aha botlar birbirini vuruyor.
Bak. Aa, almış.
Nerede vuruyor lan onu? Görünmüyor daha.
Yok.
Oğlum nereden sıkıyor?
Sana mı sıkıyor?
Aa gerçek bunlar.
Sana mı sıkıyor?
Yok kuzen bot taklidi ya.
Kuzen.
Bu bot. Bu bot şu ileride.
Geleyim mi?
Yok yok. Dur. Şurada bak gel gel gerçek var gel gel. Yok, o da bot o da bot.
Tamam kuzen.
Tamam. Diğer gerçek diğerde yatan bir tane vardı.
Nerede? Tamam.
Artık düş be.
Bunun burada ne işi var la?
Ne o?
Lavuğun ne işi var la burada?
<laughs> Aa karşıdan bot gidiyor bak.
Gördüm. Al al sen al onu.
Kilin yoksa vur. Kilin yoksa vur.
Yok yok sen vur vur. Sen ne yapacaksın bendeki kili? Vur. Yürü kuzen yürü. Kimse yok.
Okey.
Hemen kapılara gidiyorum ben.
Hasta. Gelenler var. Gel gel.
Dün evet. Gel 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 çıkalım.
Geldiler.
Geldi. Gel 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 çık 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 gel.
Koş koş koş.
Solumuzda. Mı? Değil.
Sağımızda sağımızda. Gir gir gir. Dur.
Geldi.
Geldiler.
Kuzen yanıyor. İkisi de yanıyor.
Tamam tamam.
Aa burada burada burada.
Watch out!
Burada.
Tamam. O da bayıldı. Aa direkt seni çekiyor.
Vurdu lan beni.
Üçü de bitti ha. Yo.
Piç kurusu ya. Ya. Yaktım yaktım. Birini de öbür tarafa yanıyor.
Kuzen.
Olsun olsun olsun. Sen çık sen çık sen çık.
Yok yok ben seni bekliyorum.
Aa, yakınım ben.
Gel gel.
Yo.
Sen neredesin bir bakmam lazım bir saniye.
Kuzen uzağım ben. Sen yukarıyı
Yo yo yo. Sen şuradan çıkacak. Şuradan çık, şuradan çık, şuradan bak işaretlediğim yerden çık.
Heh.
Ben seni yukarıda bekliyorum.
Tamam. Alevli hepsini de yaktım biliyor musun onlara kuzen?
Gördüm.
Araç, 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 araç. Kuzen tamam ben açıldı geliyorum.
Tamam, ben seni bekliyorum burada. 7 kilo olmuş kuzen benim.
Çok iyi, çok iyi video çıkar bundan. Kuzen hiç vakit kaybetmiyorum, ben direkt yanına geliyorum. O ne lan, adam var karşıda.
Aa, birileri daha geldi. Adam geldi. Sen neredesin? Dur. Adam var. Dur.
Silah biraz. Aa buradalar.
Watch out!
Aa, sağda da var. Ben sen nasıl geçeceğim buraya?
Bana geliyor.
Sağda da var, o değil. Hayda.
Bir baygın.
Tamam.
Kuzen.
Dur ben sana geliyorum o zaman şu. Arka kapıdan. Ölme.
Burada hayır ya.
Ölme. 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 Geldim geldim. Bomba.
Bomba attı. Kitim yok. Bir kit var mı kuzen?
Al. Al al al.
Arkadaşını kaldırıyor da.
Şurada dur.
Kuzen bir gel. Kuzen bir gel. Kuzen bir gel, bir gel. Şuradan atlayalım.
Geliyor.
Bak bak bak.
Lanmıyor ki. Sen gel benimle. Gel benimle. Gel benimle.
Geldim.
Yok ki. Şuradan direkt sağa geçeceğiz de. Geç sağa. Geç sağa.
Gel. Geçtim.
Ben de geçtim. Gel benimle.
Dur. Evet.
Solda da var.
Bak sağımız da dolu kuzen. Sen niye çıkmadın ki yukarı?
Dur.
Çıksana.
Seni bekledim. At bombayı at. Tamam hadi.
Sen yukarı çıksan ben şey yapardım. Tırmanırdım.
Seni bekledim ya şey yapmasın diye. Dur kendimi çektireyim de. Çekilsene oğlum, ne malsınız ya.
La oğlum sen ne mal adamsın ya.
Bunlar da ayrı iki takım.
Çektir çektir.
Sen gelene kadar iki takım daha geldi ya. Nereye oynayacağım? Aa, şu Polyana'nın arka evlerine oynayayım ya.
He, arka evlerin orada oyna. Daha 26-25 kişi var. Oradan lootlanıp gelirsin öyle.
Ben giriyordum orada biliyor musun? Vallahi içeri giriyordum ben. Sen geride kaldın, arkadaki de sıkıyordu ya. Ama burada oyun sonu One Man Squad çok zor bu ligde. Drop attı. Nereye attı ki acaba? Drop'a bir bakayım.
Bir bak. Yakınsa drop'u al.
Yok la.
Nerede la?
Anasının şeyi.
Oha daha yeni attı. Niye böyle her yer kum oldu?
Bir de ver. Nasıl kum oldu? Bug'da kaldı sende muhtemelen. Şu an kum mu?
Allah Allah. He.
Bug olmuş.
Sen hep aynı binada mı dolanıyorsun? Bana mı öyle geliyor?
Yo, yo değiştiriyorum. <laughs> Çok güzel olur böyle.
Allah Allah.
Bak bak kapısı kapalı, gördün mü?
Evet. Hiç bu binadan çıkmadın gibi sanki kuzen.
<laughs> Yok buna benzeyen ikinci mi üçüncü bile binaya girdim. Yok ki kuzen Erangel'da.
Evet.
Bak şu an 556 170 tane mermi toplamışım.
Yok yok bir şey yok.
Gerçi hepsini harcayabilecek gibi Serhat abi gibi düştüm loot'a bağlı.
<laughs> Zero nerede ki acaba?
Bir dikey alalım. Bir komp alalım. Bir hızlı çekim alalım. 556 alalım. Kit alalım. Bir bomba, bir enerji. Masını sattım yemin ediyorum. At şunu. Bak. 4 tane büyük bina gezdim. Tamam mı? 4 gezdim, curt gezdim.
Heh, heh.
Şu an yeleğim kaç biliyor musun? Seviye 1.
Kaç? Bir mi?
Abi işte
Bu nasıl bir iş ya?
bir istek atmış. TYT Fatih Hov kim lan?
Ben. Benim lan.
<laughs> La diyor bu kim arasını satayım. Aha, alan verdi bak.
Alan nerede? Aynen. Mantar alan içi mi?
Mantar mantar alanın içi.
Evet.
Araç gidiyor karşıda.
Evet alan içi.
Karşıdan da araç gitti.
Al al buraya aşağı al şimdilik.
Buggy var bak.
Göremiyorum kuzen.
Buggy. Göremiyor musun şunu?
Yok yok yok.
Ananı avradını.
Bakta kaldı galiba. Şu an bende kıpgri ekran. Kum her yer kum bende.
Karşıdan şey gidiyor.
Alan inşallah sana verir kuzen.
O niye alan dışına gidiyor la o buggy? Bak şuraya buggy geldi önüme.
Niye alan dışına geldi? Ha, buraya da gelecek olabilir.
Dur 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 dur.
Mantar da alacak olabilir.
Dur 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 dur. Dur geldi dur. Bana geldi dur.
Dur dur dur.
Vay garibim.
Ah babam, vay garibim vay. Yapacağınızı şey ya, sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bende gözükmedi ha hiç adam falan.
Yemin et. Adam var ya.
Güzel vallahi hiç kimseyi görmedim ben.
Adam geldi öldü gitti la, tekmiş zaten.
Tamam buggy ile şu an gidebilirsin. Kuzen buggy ile direkt yapıştır alana. Ben de buggy magi hiç gözükmüyor amına. Ah şimdi gözüktü.
Buralar dolu ha, ben sana söyleyeyim.
Bak solundaki evleri alabilirsin.
Oralar dolu, ateş ediyorlar.
Sağ yapıp sağındaki evleri alabilirsin.
Ora alan dışı. Drop'ta da adam yok gibi. Drop'u alayım mı lan? Gerek yok ya.
Alabiliyorsan al.
Kesiyorlardır bu drop'u, ben sana söyleyeyim.
Sisle, sisle, sisle. Yok sanmıyorum. Yok yok yok. Aa,
Zaten karşıda dolu.
ah.
Bak sıkıyorlar.
Arkandan vuramaz. Arkandan samanlık var.
Rastgele aldım.
Tamam tamam tamam.
Şu arkamdan adam gelir mi ki acaba? Şu buggy'mi de güvenle bir çekeyim.
Ah tamam.
Karşıdan sıkıyorlar ha.
Arkana dikkat et yalnız. Ona kuzen 3 kişi kaldı. 3 kişi kaldı. 2 kişi kaldı.
Aa onlar da karşımda dur.
Hadi.
Dur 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 dur.
Hadi hadi hadi. Aynen aynen aynen.
Aa, bana deniyor. Burada daha iyi bir açı yok mu?
Denesin denesin denesin.
Ha, karşımdalar tam.
Karşı evlerdeler mi?
Baygın.
Çok iyi be. Hadi güzel. Onu bir çekersen tamam.
Onu çekemesem bile arkadaş ona gitmeye uğraşır. Onun arkadaşını asisledi. Bak yine. Gitti.
Buggy ile yanaşıp bomba atman yok mu?
Dur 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 kuzen, dur dur dur. Yok yok yok, gerek yok. Bak. Çok yedi.
Dikkat et.
Ben de çok yedim. Aa, alan onlar da.
Acele etme. Alan onlar da güzel. Alan onlar da çok kötü. Var mı? Buggy'yi alabilecek misin?
Biri de arkadaki eve dolandı. Aa, o niye açılıyor lan?
Buggy'yi alabilirsen çok iyi olacak. Buggy magi göremiyorum ki amına.
Aha.
Hemen sağda. Ananı avradınız.
Buggy'ye biner binmez vurdu ya la.
Buggy gözüküyor muydu?
Gözüküyordu. Görünüyormuş demek ki.
Gözüküyor muydu buggy?
Demek ki görünüyormuş.
Ha, gözüküyorsa.
Güzel puan verdi ama 24 puan da.
Güzeldi ama. Güzel güzel.
Dostlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için lütfen videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.